Merhaba arkadaşlar. Bugün Adobe Premiere'deki Auto Reframe özelliğinden bahsedeceğim. Biz normalde videolarımızı on altıya dokuz formatında çekiyoruz. Ancak e, bunu yayınlayacağımız platforma göre tekrardan kadrajlamamız gerekiyor. Normalde biz bu işlemi nasıl yapıyoruz? Yeni bir sekans açıyoruz. Örneğin dokuza on altı. Projemizi içine import ediyoruz ve tek tek video parçalarını tekrardan kadrajlamamız gerekiyor. Bu bizim e, fazla bir vaktimizi alıyor. Bunun yapmanın kolay bir yöntemi var. Auto Reframe özelliğiyle Adobe Premiere'deki. Bu nasıl çalışıyor? Machine Learning ile bizim video parçamızı analiz ediyor ve videonun hareket merkezini olabildiğince kadrajımızın orta kısmına getirmeye çalışan bir sistemi var. Auto Reframe'i iki farklı şekilde kullanabiliyoruz. Şimdi dilerseniz ilk başta ilk yöntemimizle başlayalım. Ee, şimdi burada örnek bir proje açtım. Biz bu çektiğimiz videoyu Instagram'da dörde beş formatında kullanmak istiyoruz. Bunun için ilk başta yeni bir sekans oluşturacağız. Benim burada önceden oluşturduğum bin seksene bin üç yüz elli Instagram için bir presetim var. Bunu oluşturuyorum. Evet. Şimdi buradaki projemi de, projemin içindeki e, dosyaları da kopyalayıp buraya alıyorum. Gördüğünüz gibi şu an bu halde. Bunun için e, ilk yöntemimiz F X kısmından Auto Reframe'i kullanmak. Şimdi mesela buraya gelelim. Bunun üstüne atıyorum. Çok hızlı bir şekilde analiz ediyor. Ee, sonrasında şuradan F X kontrolden bakalım ne olmuş. Şimdi izletiyorum. Gördüğünüz gibi e, şunun sesini kapatayım. Gördüğünüz gibi e, hareket merkezini hep ortalamış bir şekilde bize sundu. Burada biz dilersek e, keyframe'lerin yerlerini değiştirebiliyoruz. Onu da şuradan yapacağız. Overwrite Generate Path dediğimiz yere tıklıyoruz ve burada aslında bize oluşturduğu keyframe'leri gösteriyor. Bakalım nasıl bir hareket yapmış video içerisinde. Şimdi video çerçevesine tıklayayım.
Gördüğünüz gibi, hatta şunu şöyle ufaltırsam. Şimdi bakın, e, videoya nasıl bir hareket sağlamış. Hep merkezde tutabilmek için videonun başlangıcından sonuna doğru sağa doğru çekmiş burada. Ve tekrardan ortalamış. Biz normalde bunu tek tek burada gözüktüğü gibi keyframe'ler atarak yapmamız gerekiyordu. Bu inanılmaz bir şekilde hayatımızı kolaylaştırıyor. Diğer parçaya da bir tane atalım istiyorsanız. Yine efekt kısmına geliyorum. Buradan ikinci video parçamızı atalım. Ve tekrardan F X kontrolü açtım. Burada da aynı işlemi yaptı aslında. Burada nasıl bir hareket yapmış ona bakalım. Tıkladık. Bunda da soldan sağa doğru bir hareketle kadrajı yapmış. Evet, bu yöntem e, her video parçasına tek tek atarak yaptığımız yöntemdi. Bir de e, istersek bitmiş bir sekansımız, bitmiş bir projemiz varsa e, bunu biraz daha hızlı bir şekilde yapabiliyoruz. Onu da şöyle göstereyim. Bu sekans benim mesela bitmiş bir projem olsun. Proje kısmına geliyorum. Bu e, bitmiş olan sekansın. Sağ tıklıyorum. Burada Auto Reframe Sekans var. E, buna tıkladığımda bana ilk başta e, sekansımızın ismini yazmamızı istiyor. E, hedef aspect ratio'muz. Biz mesela bunu dörde beş formatında yapalım. Motion Tracking'i de default olarak bırakabiliriz. Şimdi oluştur diyorum. Ve otomatik olarak hem sekansımı oluşturdu hem de içindeki tüm video parçalarını auto reframe yapmış oldu. Şimdi bakalım nasıl olmuş. Sesini kapatayım. Gördüğünüz gibi olabildiğince odağımızı ortada tutarak tekrardan kadrajlama yapmış. Tek tek attığımızdaki gibi e, isterseniz yine F X kontrolden keyframe'lere müdahalede bulunabiliyorsunuz.
Belki biraz sağa, biraz sola kaydırmak isterseniz. Bu şekilde de aslında çok daha hızlı bir şekilde eğer projeniz bitmişse e, projenizin içindeki tüm video parçalarına e, Auto Reframe'i uygulamış olabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, Auto Reframe'i ben çok sıklıkla kullanıyorum. E, çünkü işimi çok hızlandırıyor. Her zaman istediğim gibi bir kadraj sağlamasa da oluşturduğu keyframe'leri ben tekrardan ayarlayarak istediğim sonuca çok daha hızlı ulaşmamı sağlıyor. Umarım sizin için de faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.